Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ün hikayesini öğreneceğiz. bin sekiz yüz seksen bir yılında bir zamanlar Türk toprağı olan Selanik'te bu gördüğünüz evde dünyaya geldim. Doğduğum ev bugün bir müzedir. Size önce ailemi anlatmak istiyorum. Babamın adı Ali Rıza Efendi. Annemin adı ise Zübeyde Hanım'dır. Hem babamın hem de annemin soyu Evladı Fatihan diye adlandırılan Türk boylarından gelir. Evladı Fatihan ne demek size açıklayayım. Atalarımız Rumeli'yi yani Balkanları fethetmişler. Ama bu bölgelerde Türk nüfusu azmış. Türk nüfusunun çoğalması için Anadolu'dan buralara Türkler yerleşmiş. İşte bu Türk boylarına Evladı Fatihan denir. Hem babamın hem de annemin ataları Konya Karaman bölgelerinden Fatih Sultan Mehmet döneminde Rumeli'ye göç etmişler. yedi yaşına geldiğimde Koca Kasım Mahallesi'nde bulunan bir okula başladım. Bu okula gitmemi annem istemişti. Aslında ben bu okulu istemiyordum. Ama annemi kırmak doğru olmazdı. Onun gönlünü hoş etmek için birkaç gün bu okula gittim. Sonra yeni yöntemlerle eğitim veren bir okula geçtim. Annem de bu okulun daha iyi eğitim verdiğini anlamıştı. Okuldaki öğretmenim Şemsi Efendi iyi bir eğitimciydi. Ondan çok şey öğrendim. Babam kereste ticaretiyle uğraşıyordu. Bir süre sonra hastalandı. Babamı kaybettik. Babamı kaybedince dayımın köyüne yerleştik. Çiftlik hayatı çok güzeldi. Ama ben okumak istiyordum. Tekrar annemle Selanik'e döndük. Burada bir başka okula başladım. Sonra bu okuldan da ayrıldım. Çünkü ben asker olmak istiyordum. Asker olunca devletimize, milletimize daha faydalı işler yapacağıma inanıyordum. Bu amaçla askeri okul sınavlarına girdim ve kazandım. Başarılı bir öğrenciydim. En çok da matematik dersini seviyordum. Öğretmenimin adı da Mustafa'ydı. Bir gün bana şöyle söyledi. Oğlum, senin adın da Mustafa, benimki de. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun. Böylece ismim Mustafa Kemal oldu. Askeri ortaokuldan sonra Manastır Askeri Lisesi'ne gittim. Liseden sonra ise Harbiye ve Harp Akademisi'ni bitirdim. Ülkemiz çok zor durumdaydı. Her yerde savaş vardı. Sürekli toprak kaybediyorduk. Ülkemizi kurtarmak için elimden geleni yapmaya kararlıydım. Selanik, Makedonya, Mısır, Libya ve İstanbul'a gittim. Gittiğim her yerde vatanımızı kurtarmak için arkadaşlarımla çalışmalar yaptık. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladı. Düşman devletler topraklarımızı almak için tüm güçleriyle saldırıyorlardı. Önce İstanbul'u almak istediler. Bunun için önce Çanakkale Boğazı'nı geçmeleri gerekiyordu.
Düşman beş yüz parça gemi ve beş yüz bin askerle Çanakkale Boğazı'na dayandı. Ben de vatanımızı korumak için görev yerimin Çanakkale olmasını istedim. on dokuzuncu Tümeni kurdum. Askerlerimizi eğittim. Düşman Çanakkale'yi çok kolay geçebileceğini sanıyordu ama öyle olmadı. Mehmetçik düşmanı şaşırttı. Çanakkale'de bir destan yazdı. Çanakkale'nin geçilemeyeceğini bütün dünyaya gösterdi. Düşman Çanakkale'yi geçemedi. Savaşı kaybetmedik. Ama Osmanlı Devleti de daha fazla savaşa devam edemedi. İleriyi göremeyen yöneticiler Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti savaşı kaybetmiş oldu. Durum çok kötüydü. Antlaşmaya göre Osmanlı ordusu dağıtılacaktı. Silahlarını da teslim edecekti. Yani düşman topraklarımızı işgal edebilecekti. Halk perişandı. Ülkeyi yönetenlerin ise ümidi kalmamıştı. Aydınlar bile kalan nüfusumuzu korumak için özgürlüğümüzden vazgeçelim ve başka bir ülkenin himayesine girelim diyorlardı. Onların bu düşüncesine karşı çıktım. Çünkü Türk milletinin bağımsızlığını kazanacağına inancım tamdı. Türk milletine esaret yakışmazdı. Özgürlüğümüzü korumak için Bandırma ismindeki bir vapurla Samsun'a çıktım ve milli mücadele için çalışmalara başladım. Ülkemizi yönetenler bu çalışmalarımı duyunca hemen İstanbul'a dönmemi istediler. Fakat ben görevimden istifa ettim ve geri dönmedim. Çünkü onlar ümitsizlerdi. Düşmanla mücadele etmek istemiyorlardı. Ülkemizin kurtuluşu için mücadele etmeye karar verdim. Tabii ki benim gibi ülkesini seven ve kurtarmak isteyen insanlar vardı. Kazım Karabekir Paşa bunlardan biriydi. İstanbul hükümeti beni yakalama görevini ona vermişti. Ama o askerleriyle gelip bana "Paşam, ben ve kolordum emrindeyiz" dedi. İşte o an ülkemizi kurtaracağımıza inancım daha da arttı. İlk önce Erzurum Kongresi'ni yaptık. Daha sonra yurdun her köşesinden vatanını seven önemli insanlar geldi. Vatanın bölünmeyeceği ve yeni bir Türk devleti kurulacağı kararını aldık. Türk milletinin insanca ve özgür yaşayabilmesi için bu şarttı. Birçok çalışma yaptıktan sonra Ankara'ya geldim. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtık. Beni meclis başkanı seçtiler. Her yer işgal altındaydı. İstanbul'u İngilizler, Doğu Anadolu'yu Ermeni ve Ruslar, Güneydoğu'yu İngiliz ve Fransızlar, Akdeniz'i İtalyanlar, Ege'yi ise Yunanlılar işgal etmişti. Düşmanları topraklarımızdan atma kararı aldık. Meclis beni başkomutan olarak seçti. Böylece ordunun başına geçtim.
Kurtuluş mücadelesi için hazırlıklara başladık. Halkımız elinden geleni yaptı. Herkes ordumuza yardım etmek için yiyeceklerini ve giyeceklerini verdi. Kadınlarımız cepheye silah taşıdılar. Hatta öyle kahraman kadınlarımız vardı ki onlar bir erkek gibi cephede savaştılar. Kara Fatma, Erkek Halime, Gördesli Makbule, Onbaşı Nezahat ve daha yüzlerce kahraman annemiz düşmana karşı cesurca mücadele ettiler. Düşmanı yurdumuzdan tamamen kovmak için yirmi altı Ağustos Büyük Taarruz'u başlattım. Bu tarihi özellikle seçtim. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir'de Anadolu'yu fetheden Alparslan'ın ordusu gibi Anadolu'yu aynı tarihte bir daha fethettik. Dört günde düşmanın yüz binlerce askerini yendik. otuz Ağustos'ta savaşı kesin olarak kazandık. otuz Ağustos büyük zaferin günüdür. Sonunda bağımsızlığımızı yeniden kazandık. Uzun süreden beri devletimizin nasıl yönetileceğini düşünüyordum. Bu konuda çok araştırmalar yapmıştım. En iyi yönetim biçimini Cumhuriyet'ti. Çünkü halk kendini yönetenleri kendisi seçmeliydi. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'yla düşmanlarımıza teslim olmuştuk. Bu tarihten bir gün önce olan yirmi dokuz Ekim'de özgürlüğümüzü tüm dünyaya ilan ettik. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan bu özgür devletin adı ise Türkiye Cumhuriyeti oldu. Bu tarihi de özellikle seçtim. Bağımsızlığımızı devam ettirmek için ekonomik olarak güçlü bir ülke olmalıydık. Güçlü bir ülke olmak için de çok çalışmalıydık. Demir çelik, iplik, şeker, uçak fabrikaları gibi onlarca fabrika kurduk. Ekonomimizi güçlendirdik. Osmanlı'dan kalan borçları ödedik. En önemlisi eğitimdi. Eğitimsiz bir toplum gelişemezdi. Halkımızın okuma yazma oranı çok düşüktü. Bu oran kadınlarımız arasında neredeyse yüzde birlerdeydi. Önce alfabemizi değiştirdik. Gelişmiş ülkelerin kullandığı Latin harflerine geçtik. Böylece hem dünya halklarıyla daha kolay bağlar kurabilecektik, hem de bilimsel ve teknolojik gelişmeleri daha iyi takip edebilecektik. Ayrıca Orta Asya'daki Türk devletleri de bu sıralarda Latin alfabesine geçmişti. Böylece dünyadaki Türklerle yazı dilimiz aynı olacaktı. Birbirimizi anlayacaktık. Dinimizin doğru anlaş-, anlaşılması için Kur'an'ın Türkçe açıklamasını yaptırdım. Soyadı kanunu çıkardık. Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla benim soyadım Atatürk oldu. Bu benim için en büyük armağandı. Kadınlarımıza gereken değer verilmeliydi. Kadınlarımıza Avrupa'dan daha önce seçme seçilme hakkı tanıdık. İlk kadın milletvekilimiz Satı Kadın oldu.
Ben Türk milletini canımdan çok sevdim. Varlığımı Türk milletine adadım. Bağımsızlığımıza kavuşmak için elimden geleni yaptım. Kısa sürede hak ettiğimiz gibi bütün dünyanın saydığı, duyduğu bir ülke ve millet olduk. Bu dünyaya gelen herkes gibi ben de bu dünyadan bir gün gideceğimi biliyordum. Onun için yaşadıklarımı, tecrübelerimi ve fikirlerimi Nutuk adlı bir kitapta yazdım. Bu kitabı okuduğunuzda çok faydalı bilgiler edineceksiniz. Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz. Sizden tarihimizi öğrenmenizi ve bu ülkeyi size emanet eden kahraman atalarımızı tanımanızı istiyorum. Böylece bağımsızlığımızı korumak, ülkemizi geliştirmek ve Türk milletinin sonsuza kadar var olmasını sağlamak için daha büyük işler yapacağınıza inanıyorum. Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler. Asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Mustafa Kemal Atatürk. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.